Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, C C I M eğitimimizin artık son günlerine geldik. Eğitimimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yol.
Önce bir kendinizden bahsedin, ardından eğitimimizle ilgili fikirlerinizi öğrenmek isteriz.
Ee, ismim Gizem Naz Öztürk. Ben e, bir gayrimenkul danışmanı değilim. Buraya bir yatırımcı olarak e, finansal okuryazarlığımı daha da geliştirmek için katıldım. İyi ki de katılmışım diyorum. Çünkü bana gerçekten çok katkısı oldu. Halihazırda bildiğim bazı öğrendiğim şeylerin üstüne çok fazla bilgi katmış oldum. Ee, yani muhtemelen bunları gerçekten çok iyi kullanabileceğim. Kendim hesaplayabilmem ayrı bir güzel olacak. Ve hani bu eğitimi hali hazırda almış, zaten burada da tanıştığım arkadaşlarım oldu.
Hı.
Hali hazırda almış ve bunu oturtmuş birileriyle zamanı gelince yatırım yapmak, beni onların yönlendirmesi bana çok daha fazla güven verecek.
Hı.
Çünkü işi bilen birileriyle birlikte olacağım.
Evet.
Kendim de bir şeyler bileceğim. Evet, belki bu bilgilerin hepsini bir yatırımcı olarak bilmek zorunda değilim ama bence bilinmesi gerekiyor.
Hı.
Yani sadece burada gördüğüm genelde gayrimenkul danışmanlarının bu eğitimi aldığı ama hocalarımızın bahsettiği de Amerika'da bu eğitim verdikleri zaman yatırımcıların bu eğitimi aldıkları.
Hı. Tabii.
Yani bizim e, çok ciddi anlamda gayrimenkul, sadece gayrimenkul değil, finansal okuryazarlık anlamında da bu eğitime ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Ben çok memnun kaldım. Bana çok fazla şey katacağını düşünüyorum bu anlamda.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için de.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.